Dikdörtgen biçimindeki hissedilebilir zeminlerden biri kullanılarak bir kaldırım üzerine kılavuz yol yapılacaktır. Kaldırımın uzunluğu bin beş yüz santimetreden az, bin iki yüz santimetreden fazladır. Kaldırım üzerinde kılavuz yol yapımı için kullanılacak olan zeminler kesilmeden ve aralarında hiç boşluk kalmayacak şekilde aşağıdaki gibi iki farklı şekilde yerleştirilebilmektedir. Bu kaldırım üzerinde eşit uzunlukta adımlar atarak yürüyen bir kişi kaldırımın tamamını kaç adımda yürümüş olamaz? Olmaz. Adım genişliği tam sayı olacak. Şimdi burada e, baktığımızda kırk santimetreymiş büyük olan, küçük olansa otuz beş santimetreymiş. Yani burası kırk, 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 kırk şeklinde ilerleyecek. kırkın tam katı olması lazım. Aşağıdaki de otuz beş, otuz beş, otuz beş, otuz beş şeklinde ilerleyecek. Yolun tamamı otuz beşin katı olması lazım. O zaman bu yolun tamamı kaçın katı olması lazım? Hem otuz beş hem kırkın katıysa otuz beş ve kırkın en küçük ortak katını bulursak yolun en küçük kaç santimetre olduğunu buluruz en kısa. Bölersek ikiye yirmi, otuz beş burası. ikiye bölersek on, ikiye bölersek beş. Her ikisi de beşe bölünür. yedi, bir oldu. Burasını da yediye bölersek bir olur. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere beş kırk. kırkla da yediyi çarparsak iki yüz seksen santimetre olur. Bu tabi iki yüz seksen santimetre yolun tamamı değil. Çünkü kaldırımın tamamı bin beş yüz santimetre ile bin iki yüz santimetre arasında olması lazım. iki yüz seksenin katına bakacaksınız. bin beş yüz, bin iki yüz ile bin beş yüz arasında hangisi oluyor? iki yüz sekseni altı ile çarparsak geçer. iki yüz sekseni beş ile bir çarpalım. beş kere sıfır sıfır, beş kere sekiz kırkın sıfır elde var dört, beş kere iki on, dört elde var on dört. bin dört yüz santimetre, evet bu aralığa denk geliyor. bin iki yüz ile bin beş yüz santimetre arasında oluyor. Yani yolun uzunluğu o zaman iki yüz seksen değil bin dört yüz santimetre olması gerekiyor. Şimdi eşit uzunlukta adımlar atarak yürüyen bir kişi kaldırımın tamamını kaç adımda yürümüş olamaz diyor. O zaman bu bin dört yüz santimetre şıklardan hangisine tam olarak bölünemez diyor. yetmişe tam olarak bölünür mü? Evet bölünür. yetmişe bölersek yirmi çıkar. Yani adım uzunluğu yirmi olduğunda yetmiş adım atarak tam olarak varmış olur. bin dört yüzü elli altıya böldüğümüzde bu da yirmi beş yapar. Yani bir adım uzunluğu yirmi beş santimetre ise elli altı adımda yürür. Bu da olur. bin dört yüz otuza tam olarak bölünmez. bin dört yüz yirmi sekize tam olarak bölünür. O da elli adım yapar. Yani elli santimetre yapar. yirmi sekiz adımda yürümüş olur. otuza tam olarak bölünemeyeceği için cevabımız Ceyhan olamaz.